Değerli kardeşlerimiz, bugün size anlatacağımız konu ölülere Kur'an okunur mu? Ve okunan bu Kur'anlardan, hatimlerden para alınır mı? Alınırsa da bu para helal olur mu? Bu konuyla alakalı 20 tane ayet seçtim. Üst köşede bunu size takdim edeceğim. Lütfen her videoda hemen hemen söylüyorum. Bizim anlattığımız konularla ikna edici olarak dinleyip inanmak istiyorsanız ya da reddetmek istiyorsanız elinize mealli Kur'an alın. Tefsir alın. Bizim bu verdiğimiz ayet numaraları doğru mu değil mi? Açın, karşılaştırın. Elinizde Kur'an'la dinleyin. Durdurun videoyu, bakın bakalım bu hocanın söyledikleri sahiden Kur'an'da yazıyor mu yazmıyor mu? Çünkü hocalar iki türlüdür. Allah'ın dinini Allah'ın kitabından ayetlerle, surelerin ismini vererek, numarasını vererek, ayet numaralarını kapı gibi ortaya sunarak Allah'ın dinini Allah'ın kitabıyla anlatanlar veya Ali İmran suresi 78. ayetteki gibi ağzının içinden Arapça böyle bir şeyler geveleyerek bu Allah katındandır, Allah'ın emridir diyerekten Allah katından olmayanları, Allah'ın kitabından olmayan şeyleri miş gibi yaparak, öyleymiş gibi yaparak anlatanlar. Onun için Allah'ın dinini Allah'ın kitabıyla tıpkı Resulullah gibi anlatanlar hocadır. Diğerleri Kur'an anlaşılmasın diye çırpınan, hiçbir doğruluk garantisi olmayan bilgileri Kur'an'ın yerine koyup koyup anlatanlardır. Dikkatli olun. Şimdi ölülerle alakalı olarak Kur'an-ı Kerim'de benim size verdiğim 20 tane ayet ki bu Ali İmran vesaire ekstra onlar. Onları da not edin tabi. Neml suresi 80 ve Rum suresi 80-81 ve Rum suresi 52. ayetler var. İkisi de hemen hemen aynı gruba dahil olan ayetler, aynı konuyu içerirler. Bismillahirrahmanirrahim. İnneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'u summet dua izâ vellev müdbirin. Bu hitap tabi peygamberimize ve o günkü sahabelere. Bugün yaşayan biz olduğumuza göre hitap direkt bizedir. İnneke, muhakkak ki kesinlikle sen ölülere işittiremezsin. Ölülere sesini duyuramazsın. Arkalarını dönüp giderlerken duymak istemeyen sağırlara da daveti duyuramazsın. Bakın 3 tane ayetten bahsediyorum. Çok net değil mi? Peygamberimiz ölülere sesini duyuramaz. Sahabe duyuramaz. Ben mi duyuracağım? Duymaz diyor Allah. Boşuna uğraşma. Maide 44. Ve la teşteru bi ayati semenen galile.
Allah'ın ayetlerini az bir bedel karşılığı, para karşılığı satmayın. Dünyanın bütün servetini verseler Kur'an karşılığı azdır ya. Yani burada çok paraya satabiliriz. Aman ha, aman Allah'a iftira etmeyin. Yani para karşılığı, çünkü okuyacağımız ayetler bunu destekleyecek. En'am suresi 90. Ülâikellezine hedallâhu fe bihudâ muktedi. İşte o peygamberler Allah'ın hidayet ettiği kimselerdir. Sen de onların yoluna uy. De ki ben bu peygamberlik görevime, Kur'an'ı tebliğ görevime karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Allah peygamberimize diyor ki ben sizden ücret istemiyorum. Dedirttiriyor Allah Resulullah. Devam. Yusuf suresi 104. Ömer teselum aleyhi min ecr. Halbuki sen bunun için Kur'an'ı tebliğ ve peygamberlik görevi için onlardan bir ücret istemiyorsun. Bak Allah söylettiriyor. Bu Kur'an ayetleri kimin ağzından çıktı? Peygamberimizin ağzından. Peygamberimizin en sahih hadisi Kur'an'dır. Bu kadar. Allahu nezzele ahsenel hadis. Hadisin en güzeli dediği Kur'an'dır. Kur'an'da hadis kelimesi Kur'an manasına geçer. Öbürlerine rivayet diyeceksiniz. Müminun suresi 72. Em teselum harcan fe haracu rabbike hayr ve huve hayrur razikin. Resulüm, yoksa sen onlardan bir karşılık, bir ücret mi istiyorsun? Demek ki istemiyormuş. <clears throat> Sebe suresi 47. Kul mâ seeltukum min ecrin fevveleküm. De ki ben sizden bir ücret istemişsem o sizin olsun. Ücretim yalnız Allah'a aittir. O her şeye şahittir. Neymiş? Sebe suresi 47. İstememiş. Şimdi hocalar bugün ne diyor? Hocalar peygamberlerin vekilidir. Alimler peygamberlerin vekilidir. İyi o zaman vekil sen asil almamış. Yaptığı bu görev karşılığı asil almamış. Sen de alma o zaman. Madem vekilsin asile ihanet etme. Hatta burada çok ilginç bir anı duymuştum ben. Ne kadar doğru bilmem ama çok hoş. Mustafa Kemal Doğu Anadolu'yu ziyaretlerinden birinde orada devletin tayin ettiği imamlardan, hocalardan bir tanesi demiş ki paşam verdiğiniz maaş yetmiyor, ben geçinemiyorum deyince Mustafa Kemal diyor ki hoca hoca Resulullah imamlık yapıyordu ama yaptığı imamlık karşılığında bir ücret almıyordu diyor. Hoca da boş adam değilmiş belli ki. Doğru söylüyorsunuz paşam diyor. Peygamberimiz imamlık yaptığı için maaş almıyordu. Cumhurbaşkanlığı yapıyordu, maaş almıyordu. Ordu komutanlığı yapıyordu, maaş almıyordu. Öğretmenlik yapıyordu, maaş almıyordu. Doğru söylüyorsunuz diyor.
Bu sözden hoşlanan Mustafa Kemal dönüşte bu konuyla alakalı iyileştirme yapıyor. Fatır Suresi 22. Ve mâ yestevil ahyâ ve lel envât. Dirilerle ölüler bir olmaz. Şüphesiz Allah işitmek, duymak isteyene işittirir. Sen kabirdeki ölülere ya da kalbini öldürmüşlere duyuramazsın. Aslında burada kabirdeki ölüler kelimesi geçiyor. Öteki onun tefsirlerdeki açıklaması diye yazdım. Ve mâ yestevil ahyâ vel emvât innallâhe yusmi'u men yeşâ ve mâ ente bimusmi'in men fil kubur. Sen kabirdekilere, bakın mezar kelimesi geçiyor. Sen mezardakilere sesini duyuramazsın. Kime söylüyor bunu? Peygamberimize. Peygamber duyuramıyor. Ben mi duyuracağım? Sen mi duyuracaksın hoca efendi? Biliyor musunuz cenazenin başında herkes gidince hoca orada yalnız kalır. Ne söyler biliyor musunuz? Güya o kabirdeki kişilere melekler sorarmış. Rabbin kim, peygamberin kim, kitabın kim? Hoca da Arapça yukarıdan şifre verir, kopya verir. Kul la ilahe illallah. Yani bu soruların cevaplarını Arapça olarak fısıldıyor. İşin garibi ölen kişi Arapça bilmiyor. Ve hoca kopya veriyor. Geldiğimiz yere bakın. Allah diyor ki, peygambere dedirttiriyor ki ve ma ente bimusmi'in men fil kubur. Fatır suresi 22. Sen kabirdekilere sesini duyuramazsın. Bunlar duyuracağını iddia ediyorlar. Bir önceki videoda kabir azabı ile alakalı video verdik. Ayetlerle anlattık. Akılla anlattık, ilimle anlattık, gerçeklerle anlattık. Birileri rahatsız olmuş. Hatta hocalarımdan bir tanesi bana tefeül babıyla cevap vermiş. Kendini alim mi sanıyorsun demiş. Kur'an'da 32 tane ayet seçtim ben. Kur'an'ın kolay olduğunu, açıklanır olduğunu, anlaşılır olduğunu, her türlü örneğin verildiğini, hiçbir şeyin eksik bırakılmadığını 32 ayet tespit ettim. Beni cahil yerine koymaya çalışmış. 4 sene medrese eğitimi aldık. Mısır lise son sınıfa kadar bütün gramer kitaplarını, kaidelerini ezberleyerek okuduk. Nurul İzah'ını okuduk, Molla Camii okuduk, Muhtarlı Hadis'ten 500-600 tane hadis ezberledik. 1000'e yakın hadis ezberledik. 12 sene devlet okulunda üniversiteye kadar dini eğitim aldık. Neymiş efendim? Ben Kur'an-ı Kerim konusunda konuşamazmışım. Bir onlar biliyor zaten. Çünkü onların istediği şeyleri anlatmadığınızda insanlara Allah'ın kitabını okuyun, anlayın kardeşim, bize anlatılan din Allah'ın kitabındaki İslam değil. Okuyun, uyanın. FETÖ'cüler gibi kandırılıyorsunuz, kendinize gelin dediğimiz zaman çıldırıyorlar. Çıldırıyorlar ya.
Benim verdiğim ayetlerden hangisi yanlış? Oku kardeşim oku. Onun anladığını sen de anlarsın. Kur'an'ı bir siz anlayabiliyorsunuz. Zuhruf suresi 43-44. Ayet gayet açıktır. Uyumakla emrolunduğunuz tek kitap Kur'an'dır. Doğru yol onun yoludur. Ve yarın ahirette sorular bu kitaptan çıkacak. Bundan sorumlu tutulacaksınız diyor. Akıllı bir öğrenciyse ki her birimiz Kur'an öğrencisiyiz. Sorular hangi kitaptan çıkacaksa ona çalışırım kardeşim. Ahirette Allah buradan sorumlu tutacağım diyor. Zuhruf 43-44. Hatta 36 ile 44 arasını okuyun. Kimlerin sizin nerelere çektiğini, nasıl kandırmaya çalıştığını daha iyi anlarsınız. Yasin suresi 21. İttebi'u men la yes'elukum ecra ve hum muhtedun. Sizden herhangi bir ücret istemeyen, bak sizden herhangi bir ücret istemeyen bu kimselere tabi olun. Çünkü onlar doğru yolu bulmuş kimselerdir. Şimdi Hoca Efendi ölüye Yasin'i okuduğu zaman bu ayetin manasını okusa, bak ne güzel söylüyor. Sizden herhangi bir ücret istemeyen bu hocalara, bu kimselere tabi olun, onlar doğru yoldadır. Ya hoca sen biraz önce bize ücret istemeyenlere tabi olun, doğru yol onların yoludur dedin ama sen bizden zarfın içinde para bekliyorsun. Bu ayete uyuyor mu senin yaptığın derlerse ne olacak? Alamayacak değil mi? Arapça oku güzel makamla seslen, mestet, ondan sonra kap zarfı git. He? İşine gelmez değil mi manasını okumak? Yasin 70. Liyunzira men kâne hayyen ve yahikkal kavlu alel kâfirin. Bu Kur'an diri olanları uyarsın ve kafirler cezayı hak etsinler diye indirilmiştir. Kime? Hazreti Muhammed'e, onun ümmetine, insanlığa gönderilmiştir. Kime? Dirileri uyarsınlar diye gönderilmiş. Ölülere okusunlar diye değil. İbrahim suresi 52. İbrahim suresinin son ayetidir bu. Hâzâ belâ'un linnâsi ve liyunzeru bihi ve liya'leme enneme huve ilâhun vâhidu ve liyezekkere ulul elbâb. İşte bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar. Ölüyü uyarabiliyoruz muyuz? Uyarılsınlar. Allah'ın ancak bir ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri iyice düşünüp akledip öğüt alsınlar diye insanlara gönderilmiştir. Ölüler düşünüp öğüt alabiliyor mu? Diyor. Kur'an diriler öğüt alsın, yolunu bulsun, Allah'ın ne istediğini öğrensinler diye gönderilmiştir. Fatır suresi 37. ayeti Allah aşkına şöyle dönüp dönüp okuyun. Tabela yaptırın evlerinize alsın ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hum yestarihûne fîhâ rabbena ahricnâ ni'mel sâlihan gayrellezî künnâ ni'mel. Evelem nuammirkum mâ yetezekkeru fîhî men tezekkere ve câekümün nezîr. Fezûkû femâ lizzalimîne min nasîr. Ya o kadar güzel söylüyor ki Allah'ımız ya. O kadar güzel söylüyor ki ya. Yarın ahirette diyor. İnsanlar diriltildiği zaman yanlış yaptığını anlayanlar, cehenneme gideceğini anlayanlar derler ki Allah'ım Rabbena ahricne ni'mel salihan. Ya bizi dünyaya bir şans daha ver, bir kere daha gönder. Bak her şeyin en kralını biz yapacağız. En iyi Müslüman biz olacağız derler.
Allah da onlara der ki diyor. Evelem nuammirkum ma yetezekkeru fihi men tezekkera ve ca'ekumun nezir. Düşünebilen insanın düşünebileceği, anlayabilen insanın anlayabileceği kadar bir ömür ve anlatacak bir peygamber ve kitap göndermedik mi size? Bu fırsatı size vermedik mi? Verdik. O zaman geçin bu işleri. Tadın azabı bugün zalimlere yardım edilmez. Ölünceye kadar Kur'an'la buluşturma, abdestsiz Kur'an okumak haram, adetli Kur'an okumak haram, ayakları uzatarak okumak haram, belden aşağı indirmek haram. Kur'an'dan yasak deyin ya, uzatmayın hiç. Kur'an'dan uzaklaştırmak için her şeyi yapıyorlar. Kur'an'ın yerine koydukları kitabı satabilsinler ve onlarla alakalı da hiçbir yasak koymuyorlar. Farkında mısınız? Kur'an dışındaki kitapları Kur'an yerine koyuyorlar ama onlarla ilgili bir yasak yok. Bütün yasak Kur'an-ı Kerim'le alakalı. Niye? Kur'an'ı okuyup Kur'an'daki Allah'ın dinini, Allah'ın emirlerini öğrenirseniz bunların oyuncağı, koyunları olmazsınız. Olmazsınız kardeşim. Korkuları bu. Müşteri kaybedecekler, servetleri ellerinden gidecek. Fakir peygamber edebiyatı yaparak milyon dolarlık havuzlu lüks villalarda yaşayacaklar. En lüks arabalara binecekler. Adam bu nimeti kaybetmek ister mi? İster mi ya? Velhasıl ayetlerden anlaşılacağı üzere Kur'an ölülere değil dirilere gönderilmiştir. Zira ölüler bizi duyamazlar ve ölüler anayasal dünya kanunlarından sorumlu da tutulamazlar. Ölüye Kur'an okumak trafik kazasında ölen birisine trafik kurallarını hatırlatmak gibidir. Kur'an dirileri uyarmak için geldiği halde ölülere okuya okuya diriler de ölüler gibi dinliyor. Okuyan kişi gözünü kapatıyor böyle ses makamdan. Hiç anlamıyor çünkü anlamadığı için onun derdi imanı makam, ses, musiki. Gösteri yapsın, kendini ispatlasın, karşıdakini mest etsin. Dinleyen de zaten mest olmak için dinliyor. Kur'an ziyafeti diyor. Ses ve makam, musiki ziyafeti veriyorlar, haberiniz olsun. Okuyan anlamayınca dinleyen de anlamıyor. Ölülere okuya okuya diriler de ölüler gibi dinliyor zaten. Okuyana faydası olmayan Kur'an'ın diriye faydası olur mu? Siz hiç Kur'an okurken gözleri açık, okuduğu manayı anlayaraktan jest ve mimiklerini ayarlayan, bazen böyle eliyle uyaran, bazen duygusallaşıp bazen böyle gülen hiçbir hoca gördünüz mü? Göremezsiniz. Ama sizin kabahatiniz biraz da. Güzel sesli olsun, güzel okusun, ağlatsın, duygulandırsın, mest etsin ama anlatmasın. Niye? Anlatırsa hayatında bazı şeylerde değişiklik yapmak zorunda kalacak. Kimse günahını, hatasını duymak istemiyor. Onun için de anlatan hoca değil, ağlatan hoca makbul. Duygulandıran, mest eden hoca makbul. Biraz da siz para vermeye de siz alıştırdınız. Bir hoca o mahallede işlenen bütün günahlardan sorumludur. Cenazelerde yardım etmek zaten o mahallede yaşayan herkesin boynunun borcudur. Hocalar ekstra hoca oldukları için iki sefer boynunun borcudur.
Boynunun borcudur. Para alması zaten hiç doğru değil çünkü iki tane borcu ödeyecek o. Onun için siz alıştırdınız. Zarfın içine vere vere siz alıştırdınız onları. Kur'an senin aşına karışamıyor, işine karışamıyor, eşine karışamıyor, hayatına karışamıyor, çocuklarına karışamıyor. Çünkü buralarda yasak koyuyoruz, karıştırmıyorsunuz. Camide Allah'ın ayetleriyle din anlattık diye yüzün üzerinde şikayet ve soruşturma geçirmiş insanım ben ya. Niye? Ya Allah'ın ayetinden rahatsız oluyor adam ya. Niye? Yanlışını söylemiş. Okuduğum ayet beyefendinin hayatına dokunmuş, bir yerlerini rahatsız etmiş. Yıldım ben, 30 sene hocalık yaptım, yıldım ben şikayetlerden ya. Aşına karışamıyor, işine karışamıyor, eşine karışamıyor, hayatına karışamıyor, çocuğuna karışamıyor. Kılına kıyafetine karışamıyor. Bir leşine karışıyor ölünce. Onda ölüye okuyorsun zaten. Ölü nasıl olsa duymuyor. Kalkıp itiraz da edemiyor. Değil mi? Kur'an'ın gönderiliş amacı dirileri uyarmak, hayata yön vermektir. Hayat kanun kitabıdır. İstikamet kitabıdır. Onun için dikkatli olun. Kur'an'ın gönderiliş amacının ihanetle devre dışı bırakılmasıdır. Anlamayarak Kur'an okumak. Bakara suresi 272. ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. Leysa aleyke huden velakin Allah yehdi men yeşâ ve mâ tunfiqû min hayrin felyanfusikum. Dikkat edin. Hani bir rivayet var. Deniyor ki efendim kişi öldükten sonra şu üç konuda amel defteri kapanmaz, sevabı ona gider. Değil mi? Buradan da iyi para koparıyorlar ha. Buradan da iyi para koparıyorlar. Ölüden yağ çıkarmak tabir mazur görün söyleyeceğim yani. Buradan iyi yağ çıkarıyorlar. Neymiş efendim? Ölen kişi işte alimse yetiştirdiği öğrencilerden, kitaplarından sevap gidermiş. Zenginse yaptığı hayırdan gidermiş. Babaysa anneyse hayırlı evlattan ona gidermiş. Ondan sonra işte ölenin parasından verin hayır yapalım. İşte şu kardeşim bu rivayeti de yanlış anlatıyorlar. Sağlığında bir insan bunları yapmışsa bu iyilikler devam ettiği sürece o kişiye yazılır. Onun adına başka biri yaptığı zaman değil. Vasiyeti var, miras bırakmışsa oradan da yaparsınız belki dersiniz. Ama ölenin adına ölene sevabı bağışlama şansınız yok. Niye göre söylüyorsun? Ahkaf suresi 17-18. Hatta 16'dan itibaren okuyun. Ahkaf suresi 16, 17, 18'i bir okuyun bakalım ne yazıyor. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız. İze telakkal mütelakkiyene anil yemine ve anil şimali ga'id. Bir insanın sağında solunda melekler bulunur. Ve onun yaptığı şeyleri onun adına yazarlar. Bakara 272'de o.
Ve mâ tunfiqû min hayrin felienfusikum. Sen Allah adına ne hayır yapmışsan, Allah adına ne vermişsen senin hesabına o yazılır diyor. Bizim meleklere şöyle bir ricada bulunma şansımız yok. Sağımdaki ileri hayırları yazan melek, benim bu sevabımı Ahmet Efendi'ye göndereyim, babama göndereyim, anama göndereyim, onların hesabına yazıver. Hayır. Tahrim suresi 6. ayet açık. La yasunallah ma emarahum ve yef'alune ma yu'marun. Melekler kendilerine ne emir verilmişse onun dışına çıkamazlar. Yapanın adına yazar. Senin ricanla o başkasının hesabına yazılmaz. Daha nasıl anlatılır bu iş bilmiyorum ki. Ölen anne baba için nasıl dua edileceğiyle alakalı olarak İbrahim suresi 41, İsra suresi 44. ayet, 24. 23-24. ayetleri beraber bir okuyun. Anneye babaya nasıl dua edilir? Aynı anda bu Kaf suresi 16, 17, 18 ile beraber Müddessir 38. ayeti de okumanızda fayda var. Onun için söyleyecek çok şey var da bu kadar yetsin. Çok uzattık. 20 dakikalık bir video kısa değildir. Ama lütfen bakın tekrar söylüyorum. Üst köşede verdiğimiz bu ayetlerin meallerini açın. Allah aşkına, Allah aşkına, Allah aşkına. Siz de kendiniz okuyun. Ben doğru mu söyledim, yanlış mı söyledim? Bu ayetlerin manalarını okuyunca sizdeki akıllı olan bir insanda bıraktığı izlenim nedir? Ne anladınız? Hani bunlar Kur'an'ı bir onlar anlıyor, biz anlayamıyoruz. Ne demek ya? Ne demek? Siz akıllısınız da biz ahmak mıyız? Haşa ya. 20 sene tahsilimiz var sadece Kur'an'la alakalı. Son 15 senedir günde en az 4 saat olmak üzere Kur'an'ı, bütün mealleri, tefsirleri, bütün hadis kitaplarını hem Şii hem Sünni kaynakları tarıyorum. 500 sayfanın üzerinde kitap yazmışlığım var. 500'ün üzerinde video seyrettim. Binlerce sayfa kitap okudum. Biz siz biliyorsunuz, biz bilmiyoruz. Öyle mi? Hayır, sizin derdiniz bu değil. Allah'ın kitabı anlaşılırdır, kolaydır. Kolay olmayan kitaptan Allah sorumlu tutacağım diyecek kadar da zalim değildir. Lütfen okuyun, araştırın, anlayın, her tarafı dinleyin, soruşturun. Bakın demiyorum ki onu dinlemeyin, bunu okumayın. Her kitabı okuyun. Akıllısınız, sorgulayın, soruşturun, araştırın, en doğruyu bulun. Çünkü Zümer suresi 18'de 23 arası ayetleri bir okuyun bakalım. اَلَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. Müslüman, akıllı Müslüman, akıllı insan her sözü dinler, en güzeline uyar. En güzel söz, en güzelin sözü Kur'an'dır. Allah'a emanet olun.